Efendim mutlu pazarlar. Kanal 7 ekranlarında Avrupa'daki Anadolu programımızda sizlerle beraberiz. Bugün Belçika'ya yolculuk yapacağız. Şu anda Almanya Solingen'deyiz. Türk Veliler Derneği ile beraber arkamızda gördüğünüz otobüsle az sonra Belçika'ya Feymonville kasabasına, Türk kasabasına doğru yolculuğa başlayacağız. Feymonville'de bir Türk festivali var. Belçikalılar kendilerini Türk diye adlandırıyorlar orada. Bugün de orada güzel bir festival yapılıyor. Burada Türk Veliler Derneği de otobüs kaldırarak vatandaşlarımızı orada bir geziye götürüyor. Ve biz de ekibimiz olarak bugün sizler için o geziye katılacağız. Oradan Belçika'dan renkli görüntüleri sizlere aktaracağız. Hadi bakalım yolculuğumuz başlıyor. Efendim yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi 3 ülkenin birleştiği sınıra doğru gidiyoruz. Aachen şehrinde Belçika, Hollanda ve Almanya sınırını üçgenine gideceğiz. Oradan da Belçika'ya doğru devam yolculuğumuz gidecek. Şimdi otobüsteyiz. Yolculuk keyifli devam ediyor. Burada da vatandaşlarımıza kısa kısa söyleşiler yapacağız.
Ben Gülay Göklü. Bu boş zamanımda değerlendirmeyi Belçika'yı arzu ediyordum. İnşallah güzel bir şey olur. İnşallah güzel geçer yani bütün arkadaşlarla. Teşekkür ederim.
Şu anda yanımızda Veliler Derneği Başkanı sevgili Murat Uysal var. Murat Bey, güzel bir organizasyon yapıyorsunuz yine her zamanki gibi. Neler söyleyeceksiniz?
Valla neler söyleyelim? Ben ilk defa gidiyorum. Hakkı hocamız sayesinde haberini aldık. Belçika Feymon şehrinde, köyünde Türk köyü varmış. Orada her yıl karnaval düzenleniyormuş. İnşallah güzel olur. İki otobüs kaldırıyoruz. 100 kişi gidiyoruz. Yani zaten o köyü biz kendimiz doldururuz. Güzel olacağını umuyoruz.
4 sefer gittim. Çok güzel bir duygu. Gerçekten bunu özellikle bütün halkımızın, vatandaşlarımızın orasını görmesini canı gönülden arzu ediyorduk. Ve bu da Sayın Dernek Başkanımız ve diğer arkadaşlarımızın gayretleriyle bu yıl otobüs seyahati düzenlenerek gerçekleşti. Ve inşallah oraya gittiğimiz zaman sizler de göreceksiniz ki oranın atmosferinin son derece güzel olduğunu ve bütün halkımızın o bölgedeki ve Almanya, Belçika, Hollanda üçgeninden gelen halkımızın neden orada bulunduğunu en güzel şekilde görme imkanına sahip olacaksınız. Çünkü oradaki duygu bambaşka bir duygu. Binlerce kilometre uzaklıkta Belçika'da böyle bir köyün Osmanlı örf adetini canlandırması ve oradaki Türk bayrağının gönüllerde dalgalanması ve oraya uzaktan teşrif eden bütün halkımızın o duyguyu en güzel canı gönülden desteklemesi bizlere tabii ki gurur verici ve sevindiricidir. Ümit ediyoruz ki inşallah bugün de bu vatandaşlarımıza, yolcularımıza, seyahat eden bütün arkadaşlarımızla beraber bu duyguyu tekrar hep beraber yaşayacağız.
İsmim Erol Yurdayan. Ben de ilk defa gidiyorum bu Türk köyüne. Önce Hakkı Bey'e, daha sonra da Murat Bey'e böyle bir organizasyon yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Murat Bey'in şahsında da Türk Veliler Derneği'ne ve bu organizasyon için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir olaya, böyle bir organizasyona vesile oldukları için.
O arkadaşlara teşekkür ediyoruz tabii ki. Böyle bir organizasyon yaptıkları için. Bu insanlarımız için de çok güzel. Ayrıca Belçika'da böyle bir şey yapılıyor olması, Türkleri anlatıyor olmaları ayrı bir güzellik. Bu hangi dernek yaparsa yapsın fark etmez. Böyle organizasyona katılmak lazım. İnsanlarımızın ufkunu biraz daha geliştirmek lazım. Hani çok güzel bir organizasyon.
İsmim Osman, Kayserliyim. 43 seneden beri Almanya'dayım. Bir Türk köyü varmış, orayı göreceğim. Türk bayrağı varmış, onun için gidiyorum daha doğrusu yani. Gidip bir bakacağım, abarttıkları gibi doğru mu yanlış mı yani. Oralara bakacağım ya.
Ben Tülay Özcan, 30 seneden beri Solingen şehrindeyim. Kendim İstanbul doğumluyum. Bugün buraya iş yerinden arkadaşımla izin aldık. Böyle bir vesile oldu. İnşallah memnun kalırız. Yani bayraklarımızdan gidiyoruz şu an.
İlk defa mı gidiyorsunuz belki?
Belçika'ya daha evvel kendi köylerimiz var gittik de hani böyle bir şey vesileyle ilk defa gidiyorum.
Ben de ismim Nurten Sayılgan. Ben de 20 senedir burada yaşıyorum Solingen'de. Şimdi arkadaşımla birlikte işte izin aldık ve şeye gidiyoruz Belçika'ya.
Güzel bir tatil günü, güzel değerlendiriyoruz.
Evet, değerlendirmek istiyoruz.
Her şeyi geride bıraktık, gidiyoruz.
Böyle şeylere katılmak için çok memnunuz. Bayrağımızı taşımak için ne mutlu Türk'üm diyene.
Hı hı.
Hepimiz arkadaşız, dostuz. Memleketimiz için birbirimizle el ele vermeliyiz. Kardeş kardeşe yaşamalıyız.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel söylediniz. Siz neler söyleyeceksiniz? İsminizi alalım öncelikle.
İsmim Pakize Sarpkaya. Ben de 20 senedir Almanya'dayım. Böyle bir geziye ilk defa gidiyoruz. Bilmiyorum nasıl bir şey göreceğiz.
Heyecanlıyız değil mi?
Biraz heyecan var tabii. <laughs> Arkadaş çok tavsiye etti. Onun tavsiyesi üzerine gidiyoruz.
Bugünkü burada bulunmamızın sebebi karnaval kutlamalarında Belçika şehrinde hiç olmayan, Türk olmayan bir şehirde Türk gelenek ve göreneklerine göre yapılan kutlamayı merak ettiğimden dolayı o şehri görmek istiyorum. İnşallah ilerideki yıllarda da tekrar devam ederiz.